Me- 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 Merhaba arkadaşlar. Size içerik üreteyim dedim. Şu an saat gecenin e, kaçı bakayım hemen. Şu an saat bir on dört. Yani Instagram'dan beri takip edenlere çok teşekkür ederim bu arada. Hmm. Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Size de bir içerik üreteyim demiştim ve telefon telefon patladı patlayacak yani. Patladı patlayacak. O derecede sıcak şu an telefon. Ben ım, şu an ne yapacağım? Mert demişti ki uzun içerikler üret. E, tamam da ben içerik bulamıyorum işte. İçerik ne bulayım? E, sen bana bir gün güzel bir video çekersin mi? Tamam mı? Neyse görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu videoya bir like. Mert sen de bir like atıyorsun, tamam mı? Mert like at direkt. Mert oradan direkt like atıyorsun. Ondan sonra kanalıma abonesin zaten. Mert like at. Hep ilk önce sen like at. Tamam mı? Neyse görüşürüz. Bay bay.